Evet, merhaba arkadaşlar. E, bu dersimizde şart yapılarında ternary operatörü göreceğiz ve switch case yapısına değineceğiz. Bir de if'lerde e, veya kullanımını anlatmamıştım. Ve kullanımını anlatmıştık veya kullanımını anlatmamıştık. Şimdi en son yaptığımız örneği bir hatırlayalım. En son yaptığımız örnekte aralık belirtmek için, mesela yirmi ile yirmi beş aralığını belirtmek için şurada göreceğiniz gibi ve kullanıyoruz arkadaşlar. E, buradaki çift ampersand, yani shift altın üzerindeki veya shift ile altıya bastığınız zaman çıkan bir işaret, iki tane ve işareti. Bu birin sol taraftaki ve sağ taraftaki durumun aynı anda karşılanmasını iste-, karşı, e, karşılanması gerektiğini söylüyor. Örneğin yirmiden büyük ve yirmi beşten küçük sayı doğrusu üzerinde bakacak olursanız hem yirmiden büyük olacak hem de yirmi beşten küçük olacak dediğimiz zaman yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördü kastediyordu. Şimdi bazı durumlarda da veya kullanıyoruz. Ona da değineceğim. E, veya mesela kullanan bir örnek yapalım şimdi. Dosyadan yeni bir proje açalım sevgili arkadaşlar. Windows nokta net uygulamasına geçelim. Şurada e, nokta net'in seçili olana dikkat ettik. Geçelim. Şurada yirmi birinci örnekte yanlış hatırlamıyorsam yirmi üçüncü örneğimiz olmuş. sıfır yirmi üç diyelim. Ternary operatör switch case diyelim. Evet. Şimdi e, şuradan başlayalım sevgili arkadaşlar. Oluştur diyelim. Evet. E, şu an bir tane form üzerine bir label atalım. Labelde iki tane label atalım sevgili arkadaşlar. Siz de oluşturdunuz. İki tane de text box atalım sevgili arkadaşlar. Şimdi Combobox ile ilgili e, şey görmemiştik. E, Combobox nesnesinin kullanımını. Onu da biraz anlatayım. Combobox'ı da geçmiş olalım. Hem if'leri anlatıp hem de Combobox'ları anlatayım. Bir taşta kuş katliamı yapalım. E, şimdi buraya bir e, cinsiyet seçelim mesela. Cinsiyet kız ve erkek olsun. Şuraya cinsiyet diye yazalım. Şurada yaş girilsin sevgili arkadaşlar. Yani e, cinsiyet ve yaş bilgisini klavyeden alacağız. Ona göre askere gidip gitmeme durumunu anlayacağız. Şimdi bu cinsiyeti genelde text box yapıyordum. Şimdi bir combo box yapalım sevgili arkadaşlar. Combo box nesnesi şöyle açılır bir liste sunuyor. İçerisine istediğiniz maddeleri girebilirsiniz. Şunu biraz daha büyüteyim, e, rahat görünsün. Bir de bir buton atalım. Buton da atacağız illaki. Evet. Şimdi bunların hepsini Tahoma on altı yapalım. on iki yapalım. Rahat görünsün diye şöyle. Ekranlarda çünkü görünmüyor bazen. Evet. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi cinsiyet yaşımızı buradan bir sayısal ifade alacağız. Cinsiyeti de listeden seçeceğiz. Listeden seçilebilir bir ifade için Combobox nesnesini kullandık. Combobox nesnesi bakın sol tarafta araç çubuğunda şurada en üstte yer alıyor. Combobox nesnesini C B diye kısaltıyorum. C B, Combobox'ın ilk harfleri C B ve sonra cinsiyet yazıyorum. Cinsiyet diye yazdım.
Şuradaki text box'ımız ise T X T yaş. T X T yaş diye yazdım sevgili arkadaşlar. Şurasında B T N hesapla diyelim. B T N e, sorgula diyelim. B T N sorgula. Üstündekini de şey yazalım arkadaşlar. Etiketinde sorgula yazalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada e, maddeleri yazabilmek için e, Combo Box'ın çeşitli özellikleri var. Combo Box'ın koleksiyon sim, isimli kısmına tıklayalım. Özelliğine tıklayalım. Burada e, erkek ve kadın diye maddeleri teker teker yazalım. Şimdi siz buraya ne kadar madde yazarsanız açılı listede o kadar madde görür. Biz burayı daha sonra programlamayla da doldurabiliriz ama biz şimdilik statik şekilde elle dolduruyoruz, manuel dolduruyoruz. Cinsiyet kadın. Şimdi programı çalıştırdığınız anda, şimdi bakın şurayı göstereyim size nasıl değerler aldığını. Evet, bakın erkek ve kadın diye listeden geldi. Şimdi bu combo box'ta erkek mi seçildi, kadın mı seçildi? Bunu nasıl anlayacağız? Bunun öyle e, özelliğine değinelim. Şimdi bu combo box'taki her bir nesne item index diye geçiyor. E, item index'i sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Bir onunla yapacağız, bir de farklı şekilde yapacağız. Şimdi ilk maddemiz neydi combo box'ta? Şurada alınan combo box nesnesine tıklayalım. Koleksiyona bakalım. Items dediği seçenekler. Items İngilizce seçenekler anlamına geliyor. Şimdi sorgula butonuna tıklayalım. Şimdi yaşın yaş e, sorgumuz şöyleydi. E, yaş on sekizden büyük olacak. on sekizden şöyle söyleyelim. on sekizden büyük eşit. Cinsiyet de erkek ise askere gidebilir, değil mi? Cinsiyet e, bilgisi de erkekse erkek ise askere gidecek. E, şimdi cinsiyet erkek girildi. Cinsiyet erkek ise yaş on sekizden büyükse girer. Tamam. Peki cinsiyeti erkek seçti. Yaşı da on sekizden küçük. O zaman ne olacak? Diyecek ki askere gitmeniz için şu kadar yıl daha vaktiniz var. Atıyorum kişinin yaşı on beş, on sekize daha üç senesi var. üç yaş seneniz daha var demesi lazım. Böyle bunu yapan bir e, örnek yapalım. Şimdi cinsiyet ve yaş bilgisini al, depolamak için şöyle bir, bir değişken tutalım. Cinsiyeti char diye belirtiyorum arkadaşlar. Char. E, cinsiyet diye belirtelim şöyle. Cinsiyet çünkü tek bir karakter olabilir, string olabilir. E, bu ifade olabilir. Şimdi yaş bilgisi de integer olacak. Integer'ı da şöyle yaş diye belirtelim arkadaşlar. Şimdi gelelim şurada. E, int yaş eşit, yaş eşittir. Klavyeden aldığımız txt'te yaştı. Hatırlarsanız yaş, e, yaşa gelen bilgi. Nokta text. Şimdi bu bilgiyi aldık. Bu bilgiyi aldıktan sonra int parse'da integer'a çevirmemiz lazım ki işlemlerde, karşılaştırmalarda kullanabilelim. Ee, yani matematiksel işlem yapacaksak, işte çıkarım yapacaksak yaşı on beş girdi, on sekizden çıkartacağız. Burada matematiksel işlem yapacağımız için integer'a çevirmemiz şart.
Ondan sonra cinsiyet alacağız. Cinsiyet de combo box'tan gelen bir ifade. Şimdi combo box'tan hangisi seçilmişse onu kontrol edeceğiz. Ee, şimdi if diyelim. E, combo box'tan seçilen ifadeyi de yine int seçilen diye bir değişken yapalım. Combo box cinsiyet selected index. Şimdi seçilenin indeks değeri. Seçilenin indeks indis değeri diyelim. İndeks değeri. İndeks değeri sıfırsa ilk yazdığımızdır arkadaşlar. İlk yazdığımız neydi buraya? Bakalım sevgili arkadaşlar. Erkek yazmıştık galiba. Erkek kadın. Evet. İlk erkek yazmışız. Tamam. Eğer seçilen şöyle bir kontrol yapacağız. Eğer de diyelim if diyelim seçilen eşittir sıfırsa sıfırsa ne yapılmış burada arkadaşlar? Kar cinsiyet eşittir erkeğin e'sini koyalım arkadaşlar. Sonra eğer else if seçilen eşittir bir ise bu defa kadın seçilmiştir değil mi arkadaşlar? Şöyle seçilen eşittir bir ise cinsiyet eşittir kadının K'sını koyalım. Evet. Bu okunabilirliği artırdı. Şimdi tabii şunu şöyle daha güzel görünmesi için şöyle yapabilirsiniz. Ha, bu arada yeri gelmişken değinelim. Arkadaşlar kod yazarken if'lerin sonuna nokta virgül koyuyorlar arkadaşlar. If'lerin sonuna nokta virgül konmaz. Çünkü if satırı henüz e, şurada tek satır var. Bitmemiş yani şu an. Şuradaki satırın sonuna koyarsınız. Mesela şöyle de e, süslü parantez koyma alışkanlığı yaparsanız e, size bir e, e, okunabilirliği artırır hem de hata yapmanızı azaltır. Şimdi bir, bir satır olduğu için süslü parantez koymayabilirsiniz ama birden fazla satırda süslü parantez koymaya dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle cinsiyeti de K yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi altta kontrol edeceğiz. Şimdi neye bakacağız? Şimdi if diyeceğiz. Yaş büyük eşit on sekiz mi? Çünkü yaş bilgisini yukarıda almıştık. Şurada baktık. Yaş bilgisini şuradan aldık arkadaşlar. Ee, yaş on sekizden büyük mü? Ve cinsiyet eşittir erkek mi? Evet. Şimdi hem yaşın on sekizden büyük olması hem de cinsiyetin erkek olması durumunda ne yapabilir? Bu askere gidebilir. Şimdi şey yazalım şöyle. Cinsiyet değişkeni burada kar yaptık. Evet, B dedik. Tamam. Tamam. Şurada cinsiyete başlangıç olarak varsayılan şöyle bir boşluk girelim. Evet, burada yaşı on sekizden büyük ve cinsiyet erkekse askere gider. O zaman message box show askere gidebilirsiniz.
Evet, ülkemizde askere gitme kriteri bu. Hem erkek olacak hem yaşı on sekizden büyük olacak. Başka ülkelerde başka kriterler var. Onlara değinmeyelim. Else diyelim. Ee, bu durumların dışındaysa message box show askere gidemezsiniz. Askere alın, alınamıyorsunuz. Askere alınamıyorsunuz. Evet, şurada tabii şöyle bir durum da yapabilirsiniz. Şimdi bir e, else'ye girdikten sonra iki durum daha var. Şimdi kadınsa cinsiyetiniz kadın olduğu için askere alınmıyorsunuz. İşte yaşı e, cinsiyet erkek olup yaşı on sekizden küçük olabilir. O durumu da kontrol etmek istiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle bir if daha ekleyebilirsiniz. Şöyle else if'le. Şöyle yapalım. Yaşı on sekizden küçük olsun. Cinsiyet erkek. O zaman ne yapacağız? Şöyle diyeceğiz ki yaşınız on sekizden küçük olduğu için askere gidemiyorsunuz. Yaşınız on sekizden küçük olduğu için küçük olduğu için olduğundan askere alamadınız. Askere gidemezsiniz. Evet, şimdi çalıştıralım bunu. Burada hatalarımız varmış. Bakalım hatalarımız neymiş. Hata de hemen görelim. Şimdiye kadar çok hata yapmadık ama e, siz illaki hatalar yapacaksınız. Şurada boşluk karakteri koyamazsın diyor. Varsayılan olarak erkek olsun ilk, ilk başta. Şöyle yapalım. Evet, yaşı girelim. Mesela yaşı yirmi girelim. Cinsiyeti de şurada erkek seçelim. Sorgula diyelim arkadaşlar. Askere gidebilirsiniz. Ee, şimdi askere alınamıyorsunuz diye çalıştı bakın bir daha. Niye bu çalıştı sizce? Burada nerede bir hata yapıldı? Hemen bakalım arkadaşlar. If, şuradaki if'imiz bununla alakalı. Şurada yaşı on sekizden büyük eşit ve cinsiyet erkekse askere gidebilir. Yaşı on sekizden küçük ve cinsiyeti erkekse askere gitmek için on sekiz, on sekiz yaşına kadar askere gidebilirsiniz diyor. Ve else, else de aslında şöyle, e, şimdi şuradaki durumların hiçbiri sağlanmadığı zaman girer normalde. Şuradaki else yukarıdakiyle alakalı olabilir mi? He, pardon. Burada else if demediğimizden arkadaşlar. Şurada else if dememiz lazım. Ee, şimdi bu if'in devamı olduğu için bakın if'in üç tane durumu var. Yaş on sekizden büyük ve erkek, on sekizden küçük erkek ve diğeri. Şimdi başlatalım tekrar. Else'yi unutmuş şurada. Evet, yapalım, on sekiz diyelim. Şimdi cinsiyeti de erkek seçelim. Askere gidebilirsiniz dedi. Tamam. Kadın seçelim. Askere alınamıyorsunuz dedi. on sekizden küçük seçelim.
Askere alınamıyorsunuz dedi. on sekizden küçük erkek seçelim. Yaşınız on sekizden küçük olduğundan askere gidebilirsiniz, gidemezsiniz diye yazdım. Evet, üç durumu da aynı şekilde sağlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar şurada. Şimdi bu örneği yaptık. Hem bu combo box'ın kullanımını gördük. Tabii bu combo box'tan bilgi almak için birkaç yöntem var. Ben burada sadece işte seçilenin selected index değerine göre aldım. Şimdi diyelim ki orada yüzlerce bilgi olabilir. Diyelim ki bir Türkiye'deki bütün şehirler olabilir. İşte Ankara'dan başlayıp işte Edirne'ye kadar bütün şehirler varsa, Zonguldak'a kadar bütün şehirler varsa o zaman onları almak için selected index mi kullanacağız? Hayır. Nasıl bir şey yapacağız o zaman? E, Combo Box'ın şu özelliğinden yararlanabilirsiniz. Combo Box'ta seçilen bir e, item'ı görmek için şöyle C B cinsiyet e, items dediğiniz anda e, cinsiyetin e, Combo Box'ın seçeneklerine ulaşabilirsiniz. Ulaş, seçeneğin dizisine ulaşabilirsiniz. Şurada seçilenin indeksine ulaşmak için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şu, şunu alıyorum. Mesela şurada sıfır deseniz neye ulaşırsınız arkadaşlar? Erkek. bir deseniz neye ulaşırsınız? Kadına ulaşırsınız. E, indeksin yani o değeri erkek kadın değerini almak istiyorsanız o zaman şuraya e, sıfır bir yazabilirsiniz veya seçilenin şuradaki indis değerini direkt yazarsanız size erkek veya kadın diye dönecektir. Mesela şunu ekrana message box'ta da yazalım. Kadın seçildi, erkek seçildi yazalım. Message box show. Mesela kadın seçildi ve erkek seçildi yazalım. Şöyle yazalım. Kadın ve erkek olduğunu yazacak şuraya sadece. Evet. Şimdi bu seçilenin aldık. Şunu yine toString ile string'e çevirmeyi unutmuyoruz. Çünkü message box içerisindeki bilgi nedir arkadaşlar? Ee, string bir bilgidir, metinsel bir bilgidir. Şurada cinsiyet items'ta ne yapıyoruz? Bütün e, combo box'ın içerisindeki bütün elemanların dizisine ulaşıyoruz. Ve burada sıfırıncı elemana ulaşıyoruz. Evet, çalıştıralım. Evet, şimdi mesela şurada on sekiz yazalım. Şurada mesela erkek seçelim. Sorgula dediğimiz zaman bakın erkek seçtiğimizi gösteriyor. E, ve kadın seçelim mesela. Kadın seçtiğimizi gösteriyor. Diğer bir yöntem de selected item özelliği arkadaşlar. Bunun yerine şeyi de kullanabilirsiniz. Kısa bir yol olarak message box show C B cinsiyet, yani combo box cinsiyet selected item. Selected, şuradaki şu şeyi göstermesin de görelim. Şimdi nokta dedikten sonra selected item diye bir seçenek var. Bakın şurada. Bu seçilenin string değerini hemen gösteriyor. Şöyle aç kapı parantez yapalım. Bakın şu da aynı değeri verecek. Şimdi diyelim ki erkek seçtik.
Yaşa bir şeyler yazalım. Erkek seçildi. Bakın ikisi de erkek seçildiğini gösteriyor. Mesela kadın seçelim. Evet, kadın da seçildi. Yani iki yöntemden birini kullanabilirsiniz. İsterseniz şöyle C B cinsiyet items selected index'ten ulaşırsınız. Yahut da direkt selected item deyip ekrana yazabilirsiniz. İkisi de Combobox'ta ne seçildiyse onu gösterir. Şimdi bunları comment alıyorum. Combobox'ı da böylece anlatmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir de veya ifadesiyle ilgili bir örnek çözelim. Ee, bakalım veya örnek örneğimize devam edelim. Şimdi şurada switch case'i kullanalım. Switch case yapısını kısaca bir anlatalım. Bir de veya ile ilgili örnek çözelim. Şimdi burada cinsiyeti e, cinsiyeti yazdık. E, yaşını yazdık. E, başka bir örnek üzerinde yapalım. Mesela iki değer alması gerektiğinde. Diyelim ki klavyeden e, bu combo box'ın içerisinde olmasaydı da bu cinsiyeti erkek veya kadın tek bir harfle klavyeden girseydi, text box'a girseydi o zaman şöyle yapardık. Cinsiyette küçük harf A ve büyük harf A girebilir ya. O zaman şöyle yapardık. If cinsiyet eşittir büyük E veya cinsiyet eşittir küçük E seçilmişse. Şimdi şurada ilk defa veya'yı görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu ne demek? Ee, ya cins şunlardan ya cinsiyet büyük, büyük E olabilir veya küçük E olabilir. İkisinin, ikisinin olması durumunda da şu aşağısı çalışsın anlamında kullanılır. Tamam mı? Bunu da bilelim. Buna ilgili örnekleri yine zamanı gelince yapacağız. Şart yapılarında da döngülerde de yine devam ettiririz. Şimdi switch case yapısına biraz değinelim sevgili arkadaşlar. Switch case yapısı, mesela şurada bir örneğimiz varmış. Bunu konsol uygulaması ama şöyle bir üzerinden geçelim. Şimdi burada çalışma yılı ve cinsiyet diye iki bilgimiz var. Şöyle çalışma yılı ve cinsiyet diye iki bilgimiz var. Şimdi kişinin cinsiyetini alıyoruz konsol ekranı klavyeden. Bu Combobox e, konsol ekranı. Çalışma yılını da alıyoruz. Şuraya sadece dikkat edin arkadaşlar. Çünkü biz çok fazla artık konsol kullanmıyoruz. Sadece form uygulamanı yapacağız. Cinsiyet eşittir K veya cinsiyet eşittir küçük K seçilmişse veya cinsiyet eşittir büyük E veya cinsiyet eşittir küçük E seçilmişse gibi ifadelerle ne yapabiliyoruz? Veya'yı kullanabiliyoruz. Yani bu ikisinden birisinin seçilmesi durumunda da şuradaki kısım çalışacak arkadaşlar. Erkek seçilmesi durumunda da şuradaki kısım çalışacak. Evet, şimdi e, gelelim ternary operatör. Ternary operatör arkadaşlar e, kısa bir if kullanımı gerektiren yerlerde, tek satırlı yerlerde kullanabilirsiniz. Mesela şurada puanın elliden büyükse e, soru işaretinden sonra doğru olan kısım, true olan kısım, e, iki noktadan sonra da false olan kısım, yani yanlış olan kısım çalıştırılıyor. Diyelim ki bakın şuradaki yeşil kısma bakın. Şart ifadesini ilk önce yazıyoruz. Soru işaretinden sonra durum doğru ise, iki noktadan sonra durum yanlış ise yazıyoruz. Altta mesela kişinin puanını almışız. Daha önce puanını biz klavyeden almışız. elliden büyük eşitse sonuç değişkenine geçti isimli string bilgisi atanacak. Değilse kaldı isimli string bilgisi atanacak. Yani altta da görüyorsunuz E, şurada true ise şurası işletiliyor. False ise şurası işletilecek arkadaşlar. Tamam. Bununla ilgili bir küçük bir örnek yapalım. Devam edelim arkadaşlar yine. Şimdi formumuzu açıyoruz yine şuradan. Formumuzu devam ettirelim. Yeni bir örnek açalım arkadaşlar. Şurada Windows Form uygulaması deyip devam ediyoruz. Ternary operatörle ilgili hemen bir örneğimiz var. Şurada yirmi dört oldu. Ternary operatörü oradan atmadık da buradan atalım. Neyse. sıfır yirmi dört diyelim ternary. Evet. Şimdi ternary operatör sadece tek satırlı olan yerlerde, yerlerde çok kullanışlı. Birden fazla satırda kullanışlı değil. Ama bunu gördüğünüz zaman şaşırmayın diye şöyle bir küçük bir örnek yapalım. Şu text box'a bir tane e, text box'a bir tane not ortalama diye bir şey yazalım. Ya da üç notu da yazalım yapmışken üç not ortalamasını alalım. Ona göre bir bilgi yazabiliriz. Şöyle text box'tan iki tane yeterli. İki tane yeterli. Evet, şöyle iki tane yeterli olur. Not bir ve not iki bilgisini alıp ortalamasını bulalım arkadaşlar. Şurada fonttan hemen yine on altı Tahoma yapalım. on iki yapalım. Şunu da Tahoma on iki yapalım. Evet. Şimdi şurada not bir, not iki diye alalım şunları. Bakın yine basit bir işlem yapıyoruz. Text box'a girdiğimiz bilgiyi alacağız. Neye çevireceğiz? Sayısal ifadeye çevirip işlem yapacağız. Evet, gelelim not bir diyelim. Öğrencimizin birinci notunu aldık. Not iki diyelim. Öğrencimizin ikinci notunu e, şöyle etikette gösteriyoruz. Sadece bu etiket. Şurasının ismi arkadaşlar T X T sayı bir. E, name'ini, çünkü programda name'ini kullanıyoruz. T X T not bir diyeceğiz. Özür dilerim. Şunu da T X T not iki diyelim sevgili arkadaşlar. Evet, butonda B T N hesapla. Önceki örneklere çok benzediği için burayı hızlı yapıyorum. B T N hesapla. Şurada arkadaşlar text özelliğini de hesapla diye yazsın. Evet, gelelim şimdi. Şurada biraz küçültelim formumuzu. Evet, hesapla butonuna tıklayınca ne yapacak? Yapalım. Şimdi not bir ve not iki alacağız. Int diyelim veyahut da double da diyebilirsiniz. Double, not bir, not iki ve ortalama. İki notun ortalamasını alacağız. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı biraz da büyütelim. Şurayı da kapatalım. Şöyle güzel görünsün. Herkes görsün. Tamam. Şimdi not bir eşittir E, double parse yapacağız değil mi arkadaşlar? Çünkü klavyeden alacağımız, yani klavyeden değil de e, text box'tan alacağımız bilgi not bir string tipinde. String bilgiyi double'a çeviriyoruz. Sonra not iki eşittir sevgili arkadaşlar. Double parse txt'te not iki nokta text diyoruz. Tamam. Ortalama neydi arkadaşlar? Not bir ile not ikinin ortalaması. Şimdi not bir artı not iki bölü iki. Şimdi parantez içerisinde niye yazdık? Yanlış hesap çıkmasın diye sevgili arkadaşlar. Şimdi parantez içerisinde e, parantez koymayı unutursanız de, e, daha önce de anlattığımız gibi arkadaşlar e, yanlış sonuç çıkar. Mesela şuradaki şu parantezi unuttunuz diyelim. Ne yapacak? İlk önce not ikiyi ikiye bölecek. Ondan sonra not bir ile toplar. İstediğimiz bu değil. Not bir ile not iki toplayıp ikiye bölmesi. O yüzden burayı şöyle yaptık. Şimdi küsuratlı çıkmasında da biz küsuratlı çıkar, bir sıkıntı yapmaz. Niye? Çünkü ortalama double, not bir, not iki double, bir sıkıntı çıkmayacak. Peki hocam şurayı int yapsaydık, ortalamayı double yapsaydık nasıl bir sorun çıkardı? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada önemli tabii. Şimdi şurasını int yaptık. Şunları int yaptık. Şuralarda int yaptık. Şimdi integer yaptınız. Ortalama double yaptınız. Öğrencilerin genelde yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi bu. Şimdi buradaki bakın programlama hiçbir hata vermiyor. Siz not biri mesela sayısal bir ifade girdiniz. Tam sayı girdiniz. Not iki de tam sayı girdiniz. Bekliyorsunuz ki not bir not ikiyi alıp ikiye bölsün. Ama iki tane tam sayının sonucu daima tam sayıdır arkadaşlar. Yani siz burada elli girdiniz, ikinci nota kırk beş girdiniz, doksan beş yaptı. doksan beşi ikiye böldünüz, işte kırk yedi buçuk yaptı. Ee, dolayısıyla kırk yedi buçuk yazmayacak, kırk yedi yazacak. Veya beş ile dört yaptınız, ikiye böldünüz, dokuz buçuk yazmasını bekliyorsunuz, dokuz yazacağız. Bakalım doğru mu? Message box şöyle ortalama yazalım. Dediğimiz doğru mu çıkacak? Ee, ortalama diyelim, ortalama yazalım. Daha iyi görelim şimdi örnek üzerinde. Şimdi geldik şuradan. Evet, çalıştı kodumuz. Form geliyor. Evet, geldik. Mesela şimdi beş ve dört yazacağız. beş ile dördü topladığımız zaman dokuz. ikiye böldüğümüz zaman dört buçuk çıkmasını bekliyoruz. Fakat dört yazıyor. Bakın. Hocam her şey doğru burada. Nerede yanlış yaptım diye soruyorlar. Şimdi dediğimiz gibi iki tane tam sayının e, sonucu daima tam sayı. Bakın buradaki iki, e, iki de tam sayı. Şöyle iki nokta sıfır yazarsanız burası e, pay ve paydadan bir tanesi double'a döndüğü için, küsuratlıya döndüğü için, double'a ve float'a döndüğü için dolayısıyla sonuç ne çıkacak arkadaşlar? Küsuratlı çıkacak ve doğru çıkacak. Bu birinci yöntem bu. Yani paydayı nokta sıfır şeklinde yazmak birinci çözüm. Bakalım.
beş ve dört yazacağım. Bakın sonuç ne çıktı? dört buçuk. İstediğimiz gibi çıktı. iki nokta sıfır yazınca doğru sonuç verdi. Diğer bir yöntemse, hadi burayı iki yaptınız diyelim. Payı double'a çevirmek. Onu da zorunlu tip dönüşümüyle şu şekilde çevirebilirsiniz arkadaşlar. Pay ve paydadan bir tanesini çevirebilirsiniz. Evet, şimdi beş yazalım, dört yazalım. Şöyle yine dokuz buçuk çıktığını göre, dört buçuk çıktığını göreceğiz. Yani kısacası eğer integer yapmışsanız şu e, yukarıdaki işlem pay ve paydayı, sonuç double, ortalama double bile olsa bunun sonucu double dönmeyebilir. O yüzden biz ne yapacağız? Burasına ya double koyacağız zorunlu tip dönüşümüyle ya da şuraya iki nokta sıfır yapacağız. Evet, gelelim şimdi diğer işleme. Şimdi geç ternary operatörü ne diyorduk? E, normalde biz ne yapıyorduk? If diyeceğiz. İşte ortalama, normal if'le şöyle yazıyorduk. Ortalama büyük, şöyle kendisi tamamladı. Şöyle ortalama diyelim. Büyük eşit elli ise ekrana mesela geçti yazacağız. E, veya şöyle string tanımlayalım. String sonuç diyelim. Eşittir boşluk diyelim şöyle. Şimdi string sonuç eşittir geçti yazalım. Değilse else sonuç eşittir kaldı yazalım arkadaşlar. Zaten iki durum var. Şimdi normalde if'i böyle yazıyoruz. Şimdi burada kaç satır kullandık? bir, iki, üç, dört satır kullandık sevgili arkadaşlar. dört satırı şimdi biz tek satırı nasıl düşürürüz? Şöyle yazarız arkadaşlar. Sonuç eşittir. Eşittir. Parantez içerisinde ortalama. Evet, ben yazdım ama biraz geç aldı. Ortalama diyelim. Büyük eşit elli ise soru işareti koyduk hemen arkadaşlar. Ne diyorduk? Geçti. Değilse iki noktadan sonra kaldı diyoruz. Evet. Şimdi şuradaki ifade ile şuradaki ifade aynı. Bakın tek satırda ifade ettik. Ama burada tek bir satır olduğu için e, if'ten sonra ifade ettik. Yani şu ternary operatörü genelde tek satır varsa kullanıyoruz. Eğer birden fazla satır varsa e, orada süslü parantezler falan kullanmak lazım. If'in okunabilirliği biraz daha yüksek. Şunun okunabilirliği genelde tek satırlarda. Evet, şimdi şimdi ilk önce şunu bir çalıştıralım. Bu doğru çalışıyor mu kontrol edelim. Message box show durum diyelim. Artı sonuç. Durum geçti kaldı yazacak yani. Bakalım. elli dedik arkadaşlar. Sonra kırk dedik. Hesapla dedik. kırk beş dedi. Durumu kaldı. İşte altmış diyelim. Bu defa yüz on yaptığı için elli beş olacak. Evet, durumu geçti. Şimdi bunu ternary operatörle aynısını yapalım. Şöyle. Şunları comment alıyorum şöyle. Evet, tekrar çalıştırıyoruz.
Evet, kırk ve elli diyelim. Şöyle tekrar aynı soru bilgilere girelim. kırk beş çıktı. Doğru. Ee, ve durumu kaldı. Evet. Doğru hesapladı. altmış diyelim. Şey, elli altmış diyelim. elli ve altmış demiştik önceki örnekte. elli beş durumu geçti. Bakın, ternary operatörü de tek satırla aynı işi yaptığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, switch case'e sonraki derste geçelim. Şimdilik bu kadar olsun.